Kaç sıfır yendik kardeş diyeceğim.
Neyi kaç sıfır yendin lan? Daha 6-5 geridesin bilene. Öne geç.
Arkadaşlar çift tıklayalım, yayını paylaşalım dostlar. Çift tıklayalım, yayını paylaşalım. Biliyorum ama ben seni öz abim gibi görüyorum zaten. Biz seninle bu alakalı değil. Biz seninle hep konuşuyoruz zaten abi. Öz abim gibisin yani. Biz abi kardeşiz. Hasta olmuşum var ya, burnuma da iyi geldi çorba. Adnan kardeşim. Adnan kardeşim yardırıyordu. 200 yaparsak arkadaşlar karşı susuyor. Herkes çift tıklasın arkadaşlar. Herkes çift tıklasın arkadaşlar.
Tıklayın arkadaşlar. Tıkla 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 tıkla.
Avatar,
Yayını da paylaşın arkadaşlar.
Adnan kardeş şöyle bir şey yapar mısın ya? Şöyle bir 200 yapsana kardeşim ya Adnan. Bu eli de alırsak arkadaşlar 6-6 oluyor. Dostlar. Bahadır Aydın giriş yapıyor. Murat hazır mısın? Bahadır geldi.
Hazırım.
Bahadır abi geldi. Hani aslan maslan göremiyorsun ya. Sen diyorsun ya Havanur aslan atacaklar. Bekle diyorsun. Saatlik sıralamada falan.
Oy.